Merhaba arkadaşlar, ben Reis. Bugün Spintires yeni güncellemesini inceleyeceğiz hep beraber. Yeni güncellemede bazı değişiklikler olmuş ve Spintires kendini biraz geliştirmiş. Videoyu elimden geldiğince kısa tutacağım. İlk göze çarpan özellikler, birincisi vites pozisyonuna dokunmadan vitesi aktif edebiliyorsunuz. Hangi tuşla? Evet. Gördüğünüz gibi Y tuşuyla vitesi aktif edebiliyorsunuz. Vitesi aktif ettikten sonra vitese gösterge paneli getirilmiş gördüğünüz gibi. Eskisi gibi motor aniden durmuyor. Gösterge paneli sürekli çalışıyor. Bu bir özellik. Vitesi kolayca atmanızı sağlayacak. Eskiden vites atmakta zorlanıyorduk. Bu bir özellik. İkinci özellik korna. G harfine bastığınızda korna çalıyor ve etrafınız biraz böyle bulanıklaşıyor. Bir şoför var demişlerdi ama bu şoför olayı çok galiba daha oturmamış. Gelmiş bir özellik değil, biraz eksik bir özellik. Bir özelliğimiz de yine Spintires en büyük problemi araç içi kamera problemiydi. Şimdi ekranda ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama sanki burada hani bir gölge var aracın üstüne bakarsanız şoförün oraya. Sanki hani insan koymuşlar gibi. Sıfır kamerası bu dediğimiz şey. Yani sıfır kamerası demişim, yani ETS'deki bir kamerası gibi. Şimdi üstüne tıklayıp aracın içine giriyoruz. Gördüğünüz gibi aracın içindeyiz. Evet. Benim gözlemlediğim özellikler bunlar. Direksiyon seti gelmiş. Yani direksiyon seti desteği gelmiş. Şimdi dün de söylemiştim, anlatamamıştım videoda size. Takviye vites nasıl kullanıyor onu göstereceğim. Birkaç hata tabi deneme yanılmayla göstereceğim bunu. Çünkü çok hızlı bir işlem yapılması gerekiyor. Gerçi G tuşuyla bu olanaklı hale gelmiş ama şimdi gördüğünüz gibi araç içi kamerayı kullanıyoruz. Spintires bazı konularda mesela bu sıfır kamerasını yapmış ama yani bir kamerası araç içi kamerasını yapmış ama şu an çok başarılı değil araç içi kamerası. Şimdi takviyeyi kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi vites topuzuna iyi bakın. Araç biraz hızlandıktan sonra takviyeye geçireceğim arabayı. Tabi biraz zor, hele ki yol böyle olunca.
Bir de Spintires'in ekran kartı problemi var şu an bende. Evet, geçti. Gördüğünüz gibi vites bölümünde +1 yazıyor ve araç hızlanmıyor. Yani bu Spintires'in hemen hemen bütün araçlarında olan bir şey. Takviye sistemi. Bu sistemi kullanarak araçlarınızı gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde hareket ettirebilirsiniz. Ben burada bir şey keşfettim. Küçük SUV arazi araçları değil de büyük araçlarda bu hız daha fazla. Yani bu gördüğünüz küçük araç zaten hızlı olduğu için takviye buna çok etki etmemiş. Ama daha büyük araçlar kullanırsanız hız farkını arttıracaktır. Şimdi aracın içinden çıkıyorum. Çünkü araç içi kamerası çok hoşuma gitmedi. Bence çok hoş bir kamera olmamış. Yani daha fazla çok fazla oynamanız durumunda oyunu emin olun ki başınızı döndürüp başınızı ağrıtacaktır. Takviye vitesi bir daha anlatıyorum arkadaşlar. Takviye vitesi, şimdi diyelim arabamız durdu. Arabamız durduğu zaman takviye vitesinden çıkıp arabayı normale çevirmeniz gerekiyor. Yoksa motorunuz durmaya başlar. Mesela örnekte göstereceğim şimdi. Aracımı durduruyorum. Aracımı durdurduğum zaman takviye bir daha çalışmaz. Araba böyle bir sorun çıkartıyor. Bunu yapmaması, arabanın devam etmesi için yola vitesimizi çıkartıp yerine oturtuyoruz. Güncelleme bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.